Evet efendim. Astrokora'dan herkese selamlar. Umuyoruz ki herkesin keyfi yerindedir. Hande ile bu haftanın burç yorumlarını yapmak için bir araya geldik. Evet, sıra Aslan burçlarında Aslan burcunu yorumlayacağız. Evet Hande'cim, söz sende, buyur.
Teşekkür ederim Rivacığım. 23 Kasım ve 29 Kasım arası Aslan burçlarını yorumlayacağım elimden geldiği kadarıyla beraber. Sevgili aslanlar, bu hafta aileye özlem, ondan sonra oldukça önemli onlar için. Belki rüyalarda bile uzun zamandır görmedikleri, yakın hissettikleri, uzak düşmüş olan kişi veya da kişileri görüyor olabilirler. Onları düşünüyorlar olabilirler. Onun haricinde çok çalışıyorlar. Onu fark edebiliyoruz, görüyoruz. Sınırları genişletmek amaçlı oldukça hızlı çalışıyor. Hızlı değil. Oldukça fazla çalışıyorlar.
Çok. <laughs>
<laughs> Hızlı, her şekilde hızlı çalışıyorlar. <laughs> Yanlış şey söyledim.
Olsun.
Oldukça fazla çalışıyorlar.
Demek ki süratli aslanlar.
Evet, süratli.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Sınırları genişletmek amaçlı derken ne demek istedin?
Yani kariyer anlamında, çalışma anlamında sınırlarını genişletmek istiyorlar.
Kendi yaşam sınırlarını genişletmek istiyorlar.
Artık buradan çıkmak istiyorlar. Atıyorum işte İzmir'den çıkmak istiyorlar. Daha da Türkiye'ye yayılmak istiyorlar. Amaçları bu.
Hı.
Fikirleri, hedefleri de bu yönde.
Değişiklik ihtiyaçları var.
Değişiklik ve zaten değişim onları da çok fazla etkiliyor.
Hı.
Yapacaklar, yapıyorlar da yavaş yavaş çalışmaları sonucunda gerçekleşiyor da birçok şeyleri. Tek yapmaları gereken sabır, sabır, sabır. Çünkü <laughs> aslanlar nasıl sabır edecekler?
Ama bütün ateş elementleri için geçerli değil mi?
Edecekler. Evet, edecekler.
Sabır, sabır, sabır.
Evet, aynen sabırlı olmaları lazım. Daha da yavaşlamaları lazım. İhtiyaçları, çünkü gerçekten aslanın sabır. Sen de bir Mars aslanı olarak.
Evet, Mars aslanı olarak yavaşlamak ve sabır.
<laughs> Evet, yaban ellerde. Evet, yavaşlamak ve sabır. Yaptığın her şeyde mesela güvenmek aynı zamanda. Hani tabii evet, hani yapıyorum ama hani bir eksiklik mi var vesaire.
Kendine inanarak yapmak değil mi?
Öngörmek. Çünkü aslan öngörür. Vizyonerdir aslan. Bunu da sabırla, üretimin içerisine katarak ya da ortaya koyarak gerçekleştirmesi lazım.
Yeteneklerini ortaya çıkararak
Aslan bu hafta buradan göründü bana. <laughs> Ondan sonra yaptıklarını hiçbir şekilde şüphe duymasınlar.
kendilerine güvensinler.
Evet, attıkları adımları tamamen arkalarına dursunlar. Çünkü aslanlar aynı zamanda çevrelerini hep motive ederken kendilerini motive edemiyorlar. De kendilerine dönsünler. Kendilerini motive etmeyi bu sefer öğrensinler. Kendini sevmeyi öğrensinler. Başkaları için, başkalarının adına, şöyle söyleyeyim, Başka da onu sevsin değil, kendisini biraz sevmeyi aslında öğrenmelerini tavsiye edebiliriz. Bence bu özlem de aslında hani demin dedim ya, uzaktaki kişileri özlemek de kendilerini belki özlüyorlardır. Belki kendilerini onları görmüşlerdir de hani kendilerini özlüyorlardır.
Destek ihtiyaçları var.
Evet, destek. O yüzden kendi kendine çok güzel yetebilirler aslında. Çünkü ellerinde çok fazlasıyla bir sürü yetenekleri var. Bu hafta o yeteneklerin ellerini alarak güçlenerek yollarına lütfen devam etmelerini, kurdukları vizyonları, ondan sonra vizyoner olan aslanları o kurdukları vizyon yolunda da görmek onları çok mutlu edecektir. Lütfen pes etmesinler, sabırlı girdikleri o yoldan
Hedeflerine yürüsünler.
hedefle yürüyüp geri adım atmasınlar. Bir de çok çok fazlasıyla umutsuz ve dram yapmasınlar.
Handeciğim,
Yani hani
ama aslandır ama.
biraz gerçekçi olabilirler aslında.
<laughs>
Onların ihtiyaçları da gerçekçi olmak.
Özellikle bu dönemde bir de değil mi?
Bence her dönemde aslanların temel ihtiyacı gerçekçi olmak, gerçeği görmek. Evet, görebiliyorlar ama o gerçeği yani görürken başka tarafa da kaçabiliyorlar. Gerçeği görmek, gerçeğe odaklanmak onlar için çok
Elzem, şart.
çok çok fazla şart bir şey. Kendilerini daha da ustalaştırmak adına.
Gündelik hayatlarına dair aslanların söylemek istediğin bir şey var mı?
Gündelik hayatlarını evet var. Şöyle söyleyebiliriz. Aslanlar özellikle de pes ettikleri, ya bu olmayacak dedikleri şeyleri hiçbir şekilde pes etmesinler. Bu hafta onlara fırsat gelecektir. O yüzden çabalasınlar, çabalasınlar, tuttuklarını kopartmak için çabalasınlar. Hiçbir şekilde. Çünkü hayat onlardan bir tavır bekliyor. Şimdi tam onları artık sahnede olma zamanları. Neden olmasın? Gerçekleştirebilirler. Her şey istemekle başlar çünkü.
Ha, güzel. Bir de fırsatlar haftası olduğunu düşünüyorsun.
Tabii ki. Aynen öyle, fırsatlar haftası olacak. Sorumlulukları anlamında, günlük rutinleri anlamında, işte verdikleri sınavlar hakkında. Mesela bu hafta sınava girecek olanlar bence başarıya ulaşacaklardır. Yeterince çalıştıklarına inanıyorlarsa devam etsinler.
Şahane. O zaman aslanlar için hoş bir hafta olacak gibi görünüyor.
Hı. Bence öyle, evet. Sınırını geçti ve hızlıca.
Peki. <laughs> Şimdilik aslan arkadaşlarımız için söyleyeceklerimiz bu kadar.
<laughs> Evet. Bu kadar. Aynen bu kadar.
O zaman şimdilik bu kadar diyoruz. Instagram sayfamızda, Astrokora sayfamızda her pazar akşamı zaten burç yorumlarımıza yazılı olarak devam ediyoruz.
Hı.
Orada görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar herkeslere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.